Milli Eğitim Bakanlığı'nın 19 Mayıs genelgesine ilişkin tartışma devam ediyor. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, Bakanlar Kurulu'nda Başbakan Erdoğan ve kabine üyelerine de genelge hakkında bilgi verdi. Tartışmaya son olarak eğitimciler de katıldı. Eğitimcilere göre de öğrenciler kutlamalar nedeniyle eğitime uzun süre ara veriyor.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer imzasıyla yayımlanan ve 19 Mayıs, 23 Nisan ve 29 Ekim gibi milli bayramların nasıl kutlanacağını yeniden belirleyen genelge tartışmaya neden oldu. Bakan Dinçer 12 Eylül'ün izlerini silmek için böyle bir uygulamaya gidildiğini söyledi ve kamuoyundaki tartışmaları haksız buldu.
Yayınlanan genelge ile birlikte 19 Mayıs törenlerinin yapılmayacağına dair haksız bir tartışma başlatılmış bulunuyor. Bu tartışma doğru ve haklı bir tartışma değil.
Bakan Dinçer kutlamalara hazırlık nedeniyle yaklaşık 200 bin öğrencinin de 2,5 ay eğitime de ara verdiğini söyledi. Bakana eğitimcilerden de aynı yönde destek geldi.
Mart ayından itibaren prova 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 çocuklar dersten kalıyorlar. Özellikle lise dönemindeki çocuklar sınav dönemleri de ikinci dönemde olmasından dolayı uzun süre dersten uzak kalıyorlar.
Eğitimcilere göre statlar yerine okulda yapılacak bir etkinlikle tüm öğrenciler coşkuya ortak olacak.
Stadyumlardaki gösteriler okullara alınmış oldu. Daha geniş kapsamlı kutlamalar olacak şimdi.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'in önümüzdeki günlerde kutlamalarla ilgili kapsamlı bir açıklama için kameraların karşısına geçmesi bekleniyor.
Mısır